Nereye gidiyoruz Ela?
Ne?
Nereye gidiyorsun? Şimdi hangi markettesin? Hı? Neredesin sen? Ne buldun?
Şöyle.
Ne?
Şöyle şöyle.
Jöle. Ne yapacağım burada?
Şöyle.
Hani bakayım jölene. Bak bakayım.
Şöyle.
Jöle.
Şöyle şöyle şöyle. Şöyle dedim, anlamadım bir şey falan.
Nasıl jöle kız, o saça mı sürülüyor?
Hayır.
Nasıl yeniyor?
Aynen.
Oo. Hani?
Kafa.
Ne? Ne aldın?
Göz.
Hani bakayım, bana bakayım. Ay, gözünü göremiyorum elinden.
Aa.
Göremiyorum. Hani göster.
Aa.
Bence yine göremedim. Aa, göz değil ki o, gülen yüz. Harikasın. Hadi başka ne bakıyoruz?
Hadi gel.
Ne var oralarda?
Abi lafı salmayı unutmuşuz.
Ruffles nerede var ki? İleride sanki. Ruffles, Ruffles, Ruffles. Hani var mı?
Anne ama burada lafı yok ki. Ama abi şunu sever.
He. Hangisini seviyor abi?
Şunu da sever.
Bunu mu seviyor?
Şunu da sever.
Sen neyi seviyorsun?
Ben de başka bir şey daha.
Bir de başka bir şey. Neyi? Vay.
Tunicha, tunicha, tunicha.
Ha?
Tunicha.
Hani? Ela? Burada küçük sepet vardır belki, onu al eline. O ne?
Ne? Yeni gelmiş.
Ne o? Yeni gelmiş. Yeni bir şeyler de var.
Bakıyor şeker gelmiş. Ama o da çok güzel. Karpuz boş.
Başka? Ne oldu?
Maç almak için.
Ay.
Bak burada ne var?
Ne var? Çilek var. Çok güzel görünüyor. Aa, bizim evimizde çilek var biliyor musun?
Başka ne?
Erik var.
Başka ne var?
Kayısı var. Çok güzeller Ela.
Bu ne?
Kiraz. Hii, çok güzel.
Asıl bu ne?
Allah'ım. O da erik ama birazcık sanki pahalı mı ne bunlar? 500 lira kilosu. Wow.
Almak istiyorum.
Ne?
Birazcık alalım.
Birazcık alalım.
Asıl burada ne var?
Başka? Ananas var.
Burada da kivi.
Ne? Adı ne? Kivi.
Kivi.
Bu? Erik.
Evet.
Evet.
Kivi.
Çilek.
Hey.
Domates. Nereye gidiyorsun?
Asıl.
Asıl ne?
Üzüm.
Üzüm, üzüm.
Üzüm.
Kız ne kadar güzel bir meyve. Çok güzel. Tam senlik. <laughs>
Burada.
Evet.
Kiraz.
Kiraz.
Hadi alalım.
Tamam. Başka? Gel şöyle bakalım mı diğer tarafta? Bence meyveler çok güzel görünüyordu. Wow. Ela kaybettim ben seni. Neredesin? Ela neredesin Ela? Kız kaybediyorum ben seni ya. Nereye gidiyorsun? Ya çok büyük bir market, kaybediyorum ben seni. Ela'yı görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Aa, buranın üst katına gidiyoruz. Hadi bakalım burada neler varmış. Burada neler varmış?
Bak bak. Bak burada sana göre bir şeyler var.
Ne var?
Ne var ne var ne var?
Ne var? Evet. Ne var?
Maske alalım mı?
Makyaj malzemeleri var.
Maske sana maske alalım mı bir tane?
Bence almayalım.
Bence alalım.
Bence almayalım.
Anne bence maske alalım.
Bence almayalım.
Bir tane alalım.
Almayalım.
Lütfen.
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 Lütfen. Alalım.
Bu ne?
Onlar şeyler. Gel bakalım.
Ay alalım ben.
Ela, çok şirin tokalar var burada. Gördün mü? Nasıl gördün? Gördün mü? Maske alıp yüzüne maske yapmak istiyor.
Bakalım. Bu ne?
Bakalım. Hani? Çok güzel ama bence olduğu yerde daha güzel. Evet.
Bu daha iyi.
Gel bakalım.
Anne bu mu iyi bu mu? Bak bu mu iyi bu mu? Ama sadece bir tane.
Bence sarı gibi olanı. Sence?
Tamam. Anne. Bu nasıl taşınıyor?
Onu bilmiyorum ki. Bence onu bırak onu.
Abla.
Gel şöyle oyuncaklara bakalım. Gel. Gel şurada oyuncaklar da varmış. Gel.
Şunu alsana.
Bu ne Ela?
Sihirli bir şey.
Nasıl sihirli bir şey?
Çok sihirli.
Ne çıkıyor içinden?
Sihirli. O zaman alalım bakalım evde.
Ne çıkıyor içinden?
Anne bunu hiç arkadaşlar görmedi yani ya. Hiç çekmedim bununla ilgili. Bir de
Ela alacak mıyız onu?
evet.
Hangi rengini seçiyorsun? Bak orada var.
Mor.
3 tane renk var. Elindekini mi?
Mor.
Mor seçiyorsun. O zaman gidelim kasaya hadi.
Burada.
Abinin isteğini de al ama. Kasa aşağıda Ela.
Bunu burada.
Tamam onu al. Hayır oradan geçireceğiz. Aşağıdan geçireceğiz. Ela, abin ne istedi senden? Ne istedi? Hangi cipsi istedi? Onu istedi. Onu mu alıyoruz? O halde ne yapıyoruz? Kasaya gidiyoruz. Arkadaşlar Ela'nın aldığı oyuncağın açılışını eve gidince yapacağız. Hep beraber bakalım mı ne çıkacak? Bir kasaya sağlam gidebilse tabii. Hadi arkadaşlar ödeyelim ve evde açılışını yapalım. Bekleyin bizi. Neyi bekliyoruz? Aldın mı oyuncağını?
Aldım.
Ne yapacaksın evde?
Açacağım.
Tamam. Tamam hadi bekleyelim kasayı. Hani? Ay ay ay. Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız evde. Ne çıkacak?
Ödemeni yap Ela. Ödedin mi?
Ha?
Tamam mı ablası? Tamam. Hadi poşete koy. Poşete koy. Nerede poşetin? Koy. Tut. Biz aldık. Şimdi aldığımız oyuncağı açmaya eve gidiyoruz.
Görüşürüz.
Gidelim bakalım neler var. <laughs> Biz eve geldik. Şimdi Ela bunun açılımını yapacak. Hadi Ela. Hadi Ela'cığım. Hadi. Ben çok merak ediyorum Ela.
Açılıyor. Açılıyor. Minik açılıyor.
Nasıl açılıyor?
Açtım.
Açtın mı?
Açtım. Açtım, bunu açtım. Ne yapacağız?
Bilemiyorum. Bence bak bak şurada bir şeyi var. Evet. Ne çıktı?
Ana!
Ne?
Bu ne?
Ne? Hani bir kurulumunu yap bakalım. Ne var? Bakayım.
Bu ne? Ya bu ne?
Ne bu? Hani? Ne bunlar?
Kim? Nasıl açılıyor bu?
Hı?
Nasıl açılıyor bu? Açtım. Tamam. Şimdi şuraya kapısını koyayım. Kapısı neresi be? Bunun
Bence o içindeki o sarı şey çıkıyor. Onu sen içinden tamamıyla çıkart Ela. İki taraftan da. Böyle çıkıyor sanırım. Bu da çıkıyor. Şuradan tut bakalım. Çek bunu. Çıkıyor galiba. Çıkmıyor mu acaba?
çıkıyor bence.
Çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Ya da çıkmıyor. Çıktı mı?
Çıktı. Bak bozuldu, gördün mü?
O zaman çıkmaması gerekiyormuş. Takalım onu. Tak onu. Evet. Ela takabildin mi kızım? Tamam. Bence bunu da böyle yapıyoruz herhalde.
Koltuk nerede? Burada.
Elinde koltuk oradakiler de bak bu çıkanlarda bak bu koltuk sanki yok bilgisayarmış bu. Hani bunları tak yerine. Koltuk burada bence.
Ama hiç görünmüyor ki.
Nasıl görünmüyor?
Bilgisayarı nereye takacağım?
Bilgisayarı mı? Bilgisayarı bilmiyorum ama burada yapışkanlar var. Bence bunları önce bir tak istersen.
Takayım.
Bak koltuk burada gördün mü? Bak koltuk orada.
İlk şu scooter'ı alayım. Ha, düştü. Şöyle bakın yatarak.
Hı hı. Hadi yapalım Ela'cığım. Ne? Bence onu da şuraya yapıştıracaksın gibime geliyor.
Evet. Evet. Yapıştıramıyorum. Sen yapıştır.
Biz birazcık takmaya çalışıyoruz. Ela'cığım ne takıyorsun?
Şunu.
Kediye göz mü yaptık? Bakayım. Bakayım neler yaptın bebeğim. Hani döndü.